Bugün 6 Şubat depreminin yıl dönümü. Kaybettiğimiz canları rahmetle anıyor. Bir daha böyle felaketlerin yaşanmamasını diliyoruz. Bugün elbette bu konuyla ilgili pek çok şey söylenecek. Ben de deprem kuşağında yer alan ülkemizde yüzyıllardır uygulanan bir yapı tekniğinden bahsetmek istiyorum. Neden böyle bir konudan bahsetme ihtiyacı hissettim? Çünkü Türkiye'de yapı tekniği, yapı geleneği ve yapı standartları betonarme yapı üzerine kurulu. Betonarmenin de depreme karşı en dirençli, en iyi yapı olduğuna dair bazı şüpheler var. Tabii tüm yapı tekniklerinin kendilerine göre bazı avantajları ve dezavantajları vardır. Beton yapılar da biliyorsunuz zamanla mukavemeti azaldığı için daha kolay yıkılabiliyor. Ayrıca ağır bir yapı oldukları için sarsıntılarda yıkılmaya daha meyilli olabiliyorlar. Ve hepsinden önemlisi yıkıldıkları zaman can kaybı maalesef çok ağır oluyor. Bu nedenle betonarme yapılar konusunda ben bu standartların ve bu alışkanlığın bir gözden geçirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bunun için Anadolu'da uzun yıllardır uygulanan geleneksel bir yapıyı sizlere göstermek istedim. Burası bizim köyümüz. Erzincan'ın Refahiye ilçesine bağlı bir köy burası. Bizim orada bu tekniğe verge denilir. Muhtemelen Anadolu'nun farklı yerlerinde farklı isimlerle bilinen bir yapı tekniği. Bu teknikte uygulama ve mantık gayet basit. Binanın temelinden yukarı doğru dikilen direkler binanın iskeletini oluşturuyor. Daha sonra bu direklerin dış tarafından çıtalar çakılmaya başlıyor. Adeta bir kafes şeklinde dışı çıtalarla örüldükten sonra aynı şekilde direklerin iç kısmından da tekrar çıtalar çakılmaya başlıyor. Dışarıdan ve içeriden çakılan bu çıtalar arasında biraz boşluk oluşuyor. Yaklaşık bir karış kadar. Tabii bu sizin yapacağınız binaya ve isteğinize göre, duvarın kalınlığına göre değişir. Adeta bir kalıp çakar gibi arası boş şekilde bu çıtalarla bir ev oluşturuluyor. Daha sonra bu aradaki boşluk çamurla dolduruluyor. Adeta bir kalıp çakar ve içerisine çamur doldurulmuş gibi bir yapı inşa ediliyor. Fakat bu kalıplar sökülmüyor. Binanın yapısında kalıyor ve daha sonra çatısı yapılıyor. Üzeri kapatıldıktan sonra isterseniz betonla, isterseniz yine çamurla sıvayarak işlemi tamamlamış oluyorsunuz. Gördüğünüz gibi son derece düşük maliyetlerle kolaylıkla yapılabilen ilkel ancak bir o kadar da organik bir yaşam alanı. Bu teknikte tabi bina hafif olduğu için sarsıntılarla kolay kolay yıkılmıyor. Yıkılsa bile can kaybının diğer binalara göre ne kadar az olabileceğini zaten tahmin edebilirsiniz. Evet, bu yapı tekniğinin büyük şehirlerde uygulanması pek mümkün olmayabilir. Ancak küçük illerde, ilçelerde ve kırsal kesimlerde rahatlıkla uygulanabilir.
Hatta kırsal kesimlerde kerpiç ve taş binalardan çok daha sağlıklı olacaktır depreme karşı. Biliyorsunuz taş ve kerpiç binalarda da çok fazla can kaybı yaşanabiliyor. Ona karşı bu verge dediğimiz sistemle belki çok daha az bir kayıpla depremler atlatılabilir. Bu vesileyle ben yapı tekniklerimizin yeniden ele alınması gerektiğini düşünüyorum. Bilimsel veriler, çalışmalar, deneyler ışığında farklı yaklaşımlara da açık bir şekilde yapı standartlarımızın yeniden güncellenmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu arada geleneksel yapılarımızın da yeniden ele alınarak bir şekilde uygulamaya dahil edilebilmesi gerektiğini düşünüyorum. Özellikle betonarme yapısında neden bu kadar ısrar edildiğini de ben tam anlayabilmiş değilim. Bu konuda bilgi sahibi olan arkadaşlarımız bizi aydınlatırlarsa çok seviniriz. Peki sizce depremlere karşı en iyi, en verimli yapı tekniği nedir? Bakalım vergenin dışında başka hangi yapı teknikleri varmış?